Madem canım video çekmek istedi. Namaz nedir? Hadi bakalım. Nedir namaz? Nasıl anlatırsın bize namazı? Yani bana rekatlarıyla anlatma. Namaz niçin var? Evet.
Şöyle başlayayım en baştan. Allahu Teala nefse sormuş. Sen kimsin? Ben kimim? Nefs cevap vermiş. Sen sensin, ben benim. Allahu Teala meleklerine emretmiş. Bunu bin yıl cehennemde azap edin. Bin yıl aradan geçmiş. Nefsi yeniden huzuruna çağırmış Allahu Teala. Bu sefer yine sormuş. Sen kimsin? Ben kimim? Nefis yine aynı cevap vermiş. Sen sensin, ben benim. Bu sefer Allahu Teala nefse bin yıl daha azap edin diye meleklerine emir vermiş. Ardından aradan bin yıl daha geçmiş. Allahu Teala nefsi huzuruna tekrar çağırmış. Bu sefer demiş ki sen kimsin, ben kimim? Nefis yine aynı cevap vermiş. Sen sensin, ben benim. Bu sefer Allahu Teala nefsi bin yıl aç bırakın demiş.
Hı.
Aradan bin yıl geçtikten sonra Allahu Teala nefsi yeniden huzuruna çağırtmış. Bu sefer de yine aynı soruyu sormuş. Sen kimsin, ben kimim? Bu sefer nefis, sen herkesin yaratıcısı olan Rahman, e, Rahman ve Rahim olan, en büyük ve en yüce olan Allahu Teala'sın. Ben ise senin aciz bir yarattığın varlığım demiş. Bildiğimiz üzere Hazreti Adem'e secde etmeyen bir varlık vardı. O da İblis'ti. Ve nefis bizi e, nefis iblisten daha coşturucu, daha üstün bir varlık. Yani bizi daha da sapkınlığa götürebilecek bir varlık. Allahu Teala da nefsi nereye koyuyor? Alnımızın ortasına koyuyor. Bizim Allahu Teala'ya en yakın olduğumuz yer neresi namazda peki? Tabii ki de secde. Secdeye gittiğimizde bu iki kaşımızın ortasını, yani alnımızı biz secdeye koyuyoruz. En aşağı kısımda kalıyor. Bu da nefise sen en aşağıdasın, sen çok aşağıda bir varlıksın diye bir e, bir mesaj vermiş oluyoruz.
Mesaj.
Allahü Teala da bizim nefsimizi bu iki kaşın arasına koymuş ki biz bu mesajı verelim. Her namazda, her gün biz kaç rekat namaz kılıyoruz?
Seni cuma gün vaiz ettireceğim orada.
kırk dört. kırk dört kere biz o alnımızı yere koyuyoruz.
Nefsimizi terbiye ediyoruz.
Nefsimizi terbiye ediyoruz.
Düşmanlarımızdan biri şeytan, biri nefis. Nefsi terbiye etmenin yolu, en güzel yolu ne?
Namaz.
Namaz. Namaz da neymiş? Bir nevi nefsi terbiyeymiş. Değil mi?
Öyle.
Doğru. Buraya mı bağlayacaktın?
Buraya bağlayacak.
Eyvallah. Güzelmiş. Ama e,
Kusurlarımız oldu.
evet. Anlatırken ama anlatılmak istenen mesajı umarım herkes almıştır.
Almış.
İnşallah almıştır. Bence almıştır. Ne yapıyoruz? Namazlarımızı terk etmiyoruz. Şeytanın vesveselerine kanmıyoruz. Nefsimizi de e, namaz ile terbiye ediyoruz.
Her
Eyvallah. Teşekkür ettim.